Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hobihanemizdeki su pirelere bakacağız. Son durumları ne? Onlara bakacağız. Bir iki arkadaş su piresi hakkında bir soru sormuştu. Onları da cevaplamaya çalışacağım. Öncelikle yaptığım son duruma geçeyim. Akabinde size bilgiler vereceğim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben ilk önce şuraya geleyim. Buraya geleyim. Ben öncelikle su pirem ilk geldiğinde az olduğu için buraya attım. 35-45 litre arası bir şey bu. Burada çoğaldılar maşallah. Şöyle göstereyim. Şöyle maşallah çoğaldılar. Yavrulu büyüklü geziyorlar. Buraya ben havuzdan, balık havuzundan yeşil su olarak aldım. Ara sıra spirulina da attım. Ancak spirulina'yı kış ayına saklıyorum. Yaz ayı havuzdan yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sebebi ise kışın fazla güneş olmadığı için suyun yeşillenmesi bir ay gibi bir süre kadar bile sürebiliyor bazen. Havada soğuk olduğundan dolayı bazen bulutlu oluyor, fazla güneş çıkmıyor falan. Bir ay, 1,5 ay, hatta bazen 2 ay sürdüğü bile oluyor. Bir 100 litrenin ya da 50 litrenin şey olması. Ama burada yazın ben kullanıyorum havuzdan güneş sayesinde. Kışın da dediğim gibi spirulina'yı kullanıyorum. Sistematiğim bu şekilde. Bence siz de böyle yapın. İlk önce burada ben çoğalttım. Daha sonra şu akvaryuma geçirdim. Buraya 2 kepçe falan attım. Ve yaklaşık bir haftada, 1,5 haftada burada da çoğaldılar. Bayağı bir çoğaldılar hem de. Ben ilk attığımda bu suyu bu renkteydi. Bir hafta sonra bu renge döndü. Bugün yeniden yenileyeceğim sularını. Şöyle buradakileri de bir göstereyim. Az önce ben zaten bir 20 dakika önce aldım. Böyle 2 kepçe, 3 kepçe. Daha sonra arkadaşlar bugün de buraya attık. Burada gördüğünüz üzere yemyeşil. Burada 1-1,5 haftaki sonraki sonuçlarımıza bakacağız. Zaten bir haftaya, 1,5 haftaya tahminimce su açılmaya başlayacak. <clears throat> Burada da bayağı bir çoğalırlar. Normalde arkadaşlar su pirelerine ben şöyle bir deneyimim oldu. Çok yüksekte su pireleri fazla üreyip yaşayamıyorlar. Nedeni şu. Spirulina attığınız zaman canlı olmadığı için, hani canlı olarak gezmediği için, az sonra size bir örnekle anlatacağım bunu. Örneğin kabuksuz artemia balığı attığınız zaman hani hareket etmediği için, ölü olduğu için balık yemezse suyu kirletir. Ve balığın ölümüne sebep olabilir. Su kirletmesi falan bu alakası yok konumuzla.
Ancak canlı artemia atarsanız balık yiyene kadar o suyun içinde gezer. Yani tuz oranı vesaire oranı bitinceye kadar bir gün, iki gün gezer o suyun içinde ve suyu kirletmez. Balık da bundan bir iki gün içinde faydalanabilir, yiyebilir. Demek istediğim bu arkadaşlar. Yani havuzda olan yosunlu su canlı algler oluyor içinde. Yani canlı oluyor. İstediğiniz kadar fazla atın, su piresini öldürmez. Bahçeden böyle yosunlaştırdığınız su. Ama spirulina'yı dediğim gibi fazla atarsanız öldürecektir. Bu seviyede beslenme zorluğu da olmaz. Canlı oldukları için zaten suyun içinde yüzüyorlar. Su pireleri de istedikleri zaman bundan besleniyorlar. Emilim yapıyorlar. Ama dediğim gibi spirulina canlı olmadığı için dibe çöküyor. Özellikle üstten de ışık veriyorsanız su pireleri genelde şu seviyelerde falan ya da şu seviyelerde yüzüyorlar. Dipte pek yüzmüyorlar. Karanlık olursa belki dipte de yüzüp beslenebiliyorlar ancak dediğim gibi ne kadar yüksek olursa spirulina da dibe çöktüğü için o balığın dibe inip, balık nereden çıktı çok pardon, o su piresinin dibe inip beslenmesi gerekiyor. Yoksa ölüyor besinsizlikten. Su piresi üretirken illa içine bir tane hava taşı atın arkadaşlar. Çok açmayın ki su pirelerini, hava kabarcıkları, baloncukları öldürmesin. Daha sonra size ne gibi tüyo verelim? Işıklandırma önemli. Işıklandırmanızı yapın. Hani sürekli açık tutsun ışıklandırmanız. Onun harici arkadaşlar dediğim gibi şu seviyelerde falan, şu seviyelerde tutabilirsiniz. Ben şu anda zaten canlı alg olarak kullandığım için zaten şurada gördüğünüz üzere depomda full 150-160 litre burada var. Sürekli buraları yeniliyorum. Biraz sonra da yenilemeye devam edeceğim. Su piresi isteyen arkadaşlarımız olursa da alıcı ödemeli olarak yolluyorum. Hatta şöyle bir kampanyamız olacak. Web sitemize ekleyeceğim. Web sitemize de açıklamaya koyuyorum. Oradan bakarsınız, su piresi şeyimizi incelersiniz. Daha sonra isterseniz yorumlar kısmında yazarsınız. <clears throat> Biz size alıcı ödemeli yollarız. Şu tarz bir kampanya düşünüyorum. Mesela 2 paket veya 3 paket su piresi alana 3 paket yeşil su hediye. Üretmek isteyen olursa yani bir paket verirsem yeşil suyu aşağı yukarı bir hafta gider. 5 gün 6 gün gider. Su piresinin fazlalığına göre.
Yani benden kampanyaya alacak olan olursa aşağı yukarı 3 hafta gibi bir süre üretebilir. Tabi daha sonra kendisi yeşil su vesaire takviyesi yapabilirse daha da üretmeye devam edebilir. Veya direkt alır almaz balıklarına da verebilir. Bu yeşil su balıklara da faydalı bu arada. Onu da belirteyim arkadaşlar. Tabi bitkisel beslenen balıklar için. Yani örneğin Japonlar, lepistesler onlar için faydalı. <clears throat> Onun harici bahsetmediğim ne husus kaldı? Işıklandırmadan bahsettik. Boydan bahsettik. Yeşil sudan bahsettik. Temelinden bahsettik büyük ihtimal. Unuttuğum bir şey varsa da bir sonraki videoda zaten bunu Murat abiyle detaylı olarak çekebiliriz arkadaşlar. Bu videoya güzel bir like gelirse, çok kişi isterse bunu canlı yayında da olabilir. Ki canlı yayınlarımıza başlayacağız. Stüdyoyu kurdum. Yani stüdyonun %60'ı %70'i tamam arkadaşlar. Onunla ilgili bir video da gelecek yakında kanala. Takipte kalın. Bu şekilde arkadaşlar, bir daha şu konudan bahsedeceğim. Unutmuşum. Su piresine maya vesaire vermeyin. Maya verirseniz su piresi zaten ölür. Hani hemen ölmez. Vermeye devam edersiniz böyle birkaç hafta, 2 hafta, 3 hafta verirsiniz. Daha sonra ölür. Maya zaten yani bir şey yok. Vitamin yok, protein yok. Mayalı beslediğiniz su piresini de, maya ile beslenmiş su piresini bir balığa yedirirseniz, hani sürekli verirseniz 2-3 kere 4 kere o balık kısırlaşır arkadaşlar ve o balıktan yavru alamazsınız. Bunu da söyleyeyim. Hatta balıklarınızın kalitesini de bozabilir. O da nasıl bir şey oldu ya, balıkların kalitesini bozar. Neyse. Bu şekilde bahsettik arkadaşlar. Bu arada su piresi de balıklarda artemia gibi hazımsızlık yapmaz. İstediğiniz saat, istediğiniz kadar verebilirsiniz. Artemia'yı fazla verirseniz zaten bir balığa fazla gelirse artemia canlı protein zehirlenmesine de girebiliyor. Pek görmedim ama öyle bir şey olabiliyor. <clears throat> Onun harici su piresinde öyle bir olay yok. Hem daha ucuz Artemia'ya göre hem de Artemia ile aynı işlevi görüyor. Evet. Tek farkları Artemia tuzlu suda, su piresi de normal suda yaşıyor. Bu arada arkadaşlar şöyle bir taktik de vereyim size unutmadan son olarak. Su piresi aldığınız zaman tek akvaryum yapmayın. 3'e ayırın.
Elinizdekilere göre 3'e ayırın bol bol. Birini ana tankınız yapın. Öbürünü yedek tank yapın. Üçüncüyü de soğuk bekletin ve yumurtlamasını sağlayın. Yumurtalarını da alıp saklayın. Soğukta saklanır. Soğuk suda yumurtalara hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Endişe etmeyin. Siz o suyu ısıttığınız zaman o yumurtadaki su pireleri tekrardan canlanıp çıkacaklar. Tabi eksi derecelere getirin demiyorum. Böyle 20 derecenin altlarına düşürün. Su pirelerinin üreme sıcaklıklarından da bahsedeyim. Aklıma sıcaklıktan vardık bu konuyu. Bu arada bahsetmediğimiz bayağı şey varmış. Kusura bakmayın. Üreme sıcaklığını ben şöyle biliyordum arkadaşlar. Bunlar 0 dereceye kadar yaşıyor diye biliyorum. Yanlışım varsa düzeltsin arkadaşlar. Benim bildiğim bu şekilde 0 dereceye kadar yaşar su piresi. Veya 15 dereceye kesin, 15 derece kesin net biliyorum. 15 dereceye kadar kesin yaşıyor. Ama benim duyduğum bilgilere göre 0 dereceye kadar yaşıyormuş. Onun harici arkadaşlar sıcak olursa üremeleri hızlanıyor. Metabolizmaları hızlanıyor. Bu bir denenmiş ve olan bir şey. Gerçekten hızlanıyor ama siz bunu 28 derece 29 dereceye getiriyorsunuz. Ben böyle bir hataya düştüm. Daha çok üresin diye. Evet, bir tık daha fazla ürüyor. Bir tık daha fazla ürüyor. Ama su sıcak olduğu için suyun oksijen tutma oranı azalıyor. Su oksijen fazla tutmayınca da su piresi çoğaldığı zaman çok su piresine hava yetmiyor ve ölümler başlıyor. Koca bir koloniniz veya yarıdan fazlası ölebiliyor. Ben böyle bir şey yaşadım arkadaşlar. Yarıdan fazla mı kaybettim bir akvaryumda. Böyle 15-20 tane falan kalmıştı bir sürüyken. Şöyle yapın. Böyle küçük 1-1,5 metrelik havuzlar var. Ona iki tane hava taşı atın. İçine yeşil suyu doldurun. <coughs> Pardon. Biraz da şuraya geçelim arkadaşlar. Biraz da balık göstereyim size. İçine yeşil suyu doldurun arkadaşlar. Havuzun. O şekilde böyle bırakın. Arada bir spirulinanızı atarsınız atarsanız. Ya da havuzdan dediğim gibi yeşil su çekersiniz. Bu size kalmış bir şey. Zaten havuzların boyları da çok fazla şey olmadığı için hiçbir sıkıntı olmuyor. Şunu kapatayım. Evet, bu şekilde anlatmış olduk. Sıcaklık konusunda değindik. Bu arada soğukta da aynı derece arkadaşlar. Sadece sıcakta olduğundan bir tık daha az soğukta ürüyor. Bunun da bir önemi yok zaten. O da metabolizması sıcakta hızlandığı için böyle bir olay oluyor. Bence hiç elektrik masraflarına girmeyin. Ben şu an hobihanede elektrik kullanmadan yapıyorum. Benim akvaryum sıcaklıklarım 20 ila 23 derece arası. Bu derecelerde üretiyorum arkadaşlar.
Bunlar 2 güne bir yavruluyor bu arada. 2 güne 3 güne bir yavruluyor. Bir haftada 2 katına 3 katına çıkabilirler. Çok hızlı üreyen ve çoğalan bir şeyler. Su piresi akvaryumuna çöpçü, vatoz, benzeri şeyleri atmayın. Çöpçü yiyor, vatoz da yiyor. Vatozu yerken tam görmedim ancak bir iki vatoz attım denemek için arkadaşlar. Vatozu attım. Bir hafta sonra su piresi akvaryumunda su piresi kalmadığını fark ettim. Yani büyük ihtimalle vatoz yedi. Böyle hani karanlıkta falan dibe çöküyorlar ya da bazen yem yemek, yani beslenmek için dibe indikleri zamanlar oluyor. O tür zamanlar yiyebiliyor vatoz. Çöpçü de öyle, salyangoz da öyle. Benim size tavsiyem, eğer üretecekseniz o akvaryumda su piresi harici hiçbir şey koymayın. Benim size tavsiyem budur ama salyangoz koyarsanız ölüleri de beslenir ölülerle. Salyangozun üretiminize de faydası olur. Öyle de değerlendirebilirsiniz. Veya vatozları Murat abi yapmıştı, onun videosunu da izleyebilirsiniz. Kartlara koyarım bulabilirsem. Çünkü geçmiş videolarda. Vatoz deneyi olmuştu su piresiyle Murat abinin. Ve yeşil suyla beraber vatozların daha hızlı bir büyüme ve su piresi sayesinde daha hızlı büyüdüklerini deneyimlemişti. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Yani vatozlar evet yiyorlar. Su piresinden de faydalanıyor ama oradaki amaç zaten vatozun büyümesiydi. Su piresi üretimi pek değildi. Tabi bu soruları bir de Murat abiye sormak <laughs> lazım. Evet, Murat abiden öğrendiklerim olsun, kendi deneyimlerim olsun size aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Eksik veya yanlış bilgi verdiysem insanınız olabilir. Hani şöyle bir olay var. Mesela internete bir kişi yazıyor. Mesela ben ilk başlar su piresine maya verilir diyorlardı. Daha sonra detaylıca araştırdığımda, Murat abiye falan sorduğumda maya vermenin iyi bir şey olmadığını öğrendim. Halbuki kime sorsam maya veriyorum falan deyip geçiyordu. Ucuza su piresi üretiyorum diye seviniyordu. Ama bilmiyor ki ya balığa zararı oluyor ya da üretemiyor. Neyse. Böyle yanlışlar olabiliyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Biraz böyle hafiften temelini anlatmaya çalıştım. Çok detaya girmedim. Eğer istiyorsanız detaylı bir video halinde bunu bütün araştırmaları şey yaparak detaylı bir video olarak size sunabilirim. Eğer istiyorsanız yorumlara yazmanız veya videoyu beğenmeniz yeterli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.